Yeni bir videodan herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kış aylarının en sağlıklı sebzelerinden biri olan kerevizle zeytinyağlı kereviz tarifi paylaşmak istiyorum. Ben portakallı hazırladım bu tarifi. Gerçekten görüntüsü, lezzeti harika oldu. Bence kereviz sevmeyenler bile portakallı kerevizi mutlaka denemeli. Gelin şimdi yapımına başlayalım. 2 adet kereviz kullandım ben orta büyüklükte. Ve 3 adet portakalım, 1 adet de limonum var. 1 adet havuç, 3 diş sarımsak, 1 adet de kuru soğan kullandım. Dilerseniz 1 adet de patates ilavesi de yapabilirsiniz. Ben sarı yağ elde etmek için de 1 adet rendelemiş olduğum havucumu kavurdum. Hem görüntüsü hem de lezzeti daha güzel oluyor. Başlamadan önce kerevizleri pişirmeye portakal suyumuzu ve limon suyumuzu sıkıp hazırladım. Ve süzgeçten geçirdim. Ben bu meyve suyu karışımımla pişireceğim kerevizimi. Yaklaşık şöyle 200-250 mililitre kadar meyve suyu elde ettim ben. Yani 1-1,5 bardak civarı. Evet, şimdi bir kaba su aldım ve 1 yemek kaşığı un ilave ediyorum. Bu suyun içerisine kerevizlerimizi atacağız ve kararmasını önleyeceğiz. Güzelce çırptıktan sonra suyumuz hazır. Şimdi kerevizlerimizi biraz kalın olacak şekilde soyalım lütfen. Mümkün olduğunca eşit dilimlemeye çalıştım ben büyüklüklerini. İstediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Ben böyle elma dilimi şeklinde yapmaya çalıştım. Buradaki önemli olan püf nokta, büyüklükleri birbirine yakın olursa eşit pişerler. Evet, kerevizin bu orta yeşil yapraklarını da pişerken kullanacağım ben. Yalnız buralar çok kumlu oluyor. Bolca sirkeli suda bekletmenizi öneririm. Şimdi kararmaması için bir yarım limonumu da kerevizlerimin üzerine sıkıp bekletiyorum. Ve kalan sebzelerimi doğruyorum, havucumu. Ben böyle verev kestim havucumu. Siz dilediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Hiç problem değil. Sadece çok küçük doğramayalım, kerevizle eşit oranda pişmesi için. Eğer patates kullanacaksanız patatesin büyüklüğünde kerevize yakın doğrarsanız eşit oranda pişerler.
Ben kendi sevdiğim usulle sizlere hazırlamak istedim. Çünkü yıllardır bu şekilde yapıyorum ve tadına güvendiğim bir lezzet gerçekten. Şimdi soğanımı da yarım ay şeklinde doğruyorum. Aynı şekilde sarımsaklarımı da iri iri kıydım. Ve hazırlamış olduğum kavurduğum havuç yağını süzdüm süzgeçten. Bu yağla şimdi kavurarak sebzelerimi ilave edeceğim. Bir miktar da yine sıvı yağ ilavesi yaptım. Ben şu detayı belirtmek istiyorum. Zeytinyağını kavururken kullanmıyorum. Son indirmeden önce ilave edeceğim. Çünkü sağlıklı olan bir yağ kavurarak zararlı hale getirmek istemiyorum. O yüzden ayçiçek yağını da kavurmayı tercih ettim. Dediğim gibi zeytinyağlılara indirmeye yakın zeytinyağını ilave edip kapatıyorum ben. Şimdi sebzelerim güzelce kavruldu. Havucum, soğanım ve şimdi de kerevizlerimi kavuruyorum. Süzdürmüştüm suyundan çıkarıp. 1-2 kavurduktan sonra bağlaması için bir tatlı kaşığı un ilavesi yaptım. Burada amacım bağlamak. Eğer patates kullanacaksanız un kullanmaya da bilirsiniz ama biraz kıvam veriyor ve güzel oluyor. Meyve suyumu da ilave ettim. Ve tuzumu da ilave ederek pişmeye bıraktım. Kısık ateşte pişirmenizi öneririm. Ve çok fazla karıştırmayalım, kerevizlerimiz dağılmasın. Evet, gördüğünüz gibi biraz kaynadıktan sonra ortadaki yeşil kısımları da doğramıştım. Onları da ilave ediyorum. Ve bu şekilde kısıkta pişiriyorum. Dediğim gibi kapatmadan önce biraz zeytinyağı ilavesi yapıp dinlenmeye bıraktım. Dinlendikten sonra servis yapabilirsiniz. Zeytinyağlıları dinlendirmek çok güzel oluyor. Tatları oturuyor gerçekten. Mutlaka dinlendirdikten sonra servis yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi görüntüsü şahane oldu. Ana yemeklerinizin yanına mutlaka yapmanızı öneririm. Gerçekten çok sağlıklı bir kök sebze. Mutlaka kışın özellikle sofralarımızdan eksik etmememiz gereken bir sebze. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz bana destek amaçlı bir yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Bir emoji de olabilir. Lütfen kanalımı takip etmeye ve videolarımı beğenmeye devam edelim. Teşekkür ediyorum herkese.